Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde bileşenler sekmesini göreceğiz. Bileşenler sekmesi çok önemli çünkü tasarımlarımızı yaparken en çok yardım aldığımız sekmelerden biri de bileşenler sekmesi ve oldukça detaylı. Bu detayları tasarım esnasında da göreceğiz. Ancak bileşenlerin kullanımı ve bir bileşen arama konusunda size yardımcı olmak için şu an toplamda 13 adet bileşen belirledim. Bunlar üzerinden ilerleyeceğiz ve devamında tasarımlarımızda kullanarak daha farklı çeşitleri göreceğiz. İlk olarak bileşenler sekmesini tıkladım ve gördüğünüz gibi karşıma çizgiler ve şekiller, grafikler, çerçeveler, ızgaralar şeklinde menüler çıkıyor. Gördüğünüz gibi gayet sade bir tasarım. Ancak bileşenler sekmesi bu kadar mı? Hayır. Bileşenler sekmesi genellikle arama çubuğu yardımıyla kullanılır. Örneğin buraya siz bir anahtar kelime yazarsınız ve onunla ilgili Canva size bir grafik verir, bir element verir. Arama çubuğuna geçmeden önce buradaki menüyü biraz tanıyalım. Çok kullandığımız sekmelerden biri çizgiler ve şekillerdir. Örneğin buradaki karelerimizi silelim ve çizgiler ve şekiller kısmına gelip bu kareleri kendimiz oluşturalım. Gördüğünüz gibi çizgiler ve şekiller menüsüne girdiğimde birbirinden farklı şekiller karşımıza çıkıyor. Örneğin bu kareyi seçelim ve küçültüp biraz önceki gibi bir şekil oluşturmaya çalışalım. Gördüğünüz gibi istediğimiz kısma getirip bir kare oluşturabildik. Burada size göstermek istediğim bir de konumlandır kısmı var. Konumlandır kısmı için örneğin buradaki bir bileşeni buraya getirdik. Ancak konumlandır dediğimizde kareyi sürüklediğimizde bu şekilde bir görüntü oluşuyor. Yani bize metni göstermiyor. Bu demek oluyor ki buradaki şekil buradaki metnin üst katmanında yer alıyor. Bunun için bu gibi durumlarda konumlandır deyip geriye al sekmesini kullanırsanız üst katmanda göstermek istediğiniz element, bileşen, metin ve arka katmanda da font olarak kullandığınız şekil kullanılacaktır. Bu konumlandır özelliğini tüm ögelerde kullanabilirsiniz. Sadece şekillerle kısıtlı değil, bir şekilde metinde de, fotoğrafta da, videoda da kullanabilirsiniz. Bunları da zamanla göreceğiz. Şekiller kısmındaki kare bileşenini bu şekilde kullanabiliyoruz veya dikdörtgen hale getirip bu şekilde kullanıp metinlerimizin arkasında da kullanabiliyoruz. Nasıl isterseniz. Ve eğer burada oluşturduğunuz metinlerin arasına birer çizgi eklemek istiyorsanız yine çizgiler ve şekiller sekmesinde görmüş olduğunuz çizgileri kullanabilirsiniz. Örneğin buna tıklayıp ekledim. 90 dereceye kadar döndürdüm dik olması için ve örneğin 1 ile 2'nin arasına getirip uçlarından Kısaltma işlemi yaptım. Gördüğünüz gibi 90 derecede bir çizgi çekmiş olduk. Daha büyük bir line'da, örneğin bu tarzda bir line'da diğer burada çıkan sekmeleri de göstereyim size. İlk olarak yaklaşalım line'ımıza. Bu line'ımıza tıkladığımızda gördüğünüz gibi renk, kalınlık, stil ve satır başı şeklinde sekmeler çıkıyor. Renk sekmesinden rengini değiştirebiliyorsunuz. Kalınlık sekmesinden kalınlığını azaltıp arttırma imkanı sağlıyor size. Örneğin bu tarz kalın bir line oluşturup üstüne metin ekleyebilirsiniz. Buradan kalınlığımızı 5 şeklinde ayarlayalım. Biraz daha büyüttüm. Stil kısmına geldikten sonra köşeli, oval, kesikli oval ve noktalar halinde stiller görüyorsunuz. Buna tıkladığımızda bitişleri keskin bir hale gelecektir. Dik bir hale gelecektir. Ovalde biraz önceki haline gelip buradaki sekmelerle de noktalı ve kesikli çizgiler elde edebilirsiniz tasarımınıza göre. Line'ı da tasarımlarımızda genellikle kullanırız. Örneğin bu tarz bir metinin altına getirip bu şekilde bir line ekleyip tasarımınızı görselleştirebilirsiniz. Veya buradaki yuvarlakları ekleyip tasarımınızın köşesinden bu şekilde yuvarlaklar çıkarırsınız. Konumlandır deyip en arkaya konumlandırabilirsiniz. İleri deyip fotoğrafın videonun önüne de alıp şeffaflık sekmesiyle bunun şeffaflığını bu şekilde arttırıp azaltma şansına sahipsiniz. Gördüğünüz gibi şekilleri de bu tarzda kullanabiliyoruz. Buradaki video olduğu için sürekli bulanık hale geliyor. Bunu da söylemek istedim. Buradan herhangi bir şekli yaratıcılığınıza göre ekleyip örneğin iki tane içi boş daire ekledim ve bu kısma getirdim ve bu şekilde bir görsel tasarım oluşturmuş oldum. Bu şekilde çizgili bir dairemiz var. Bunu bu şekilde metninizin arkasına getirip şeffaflık ayarına tıklayıp biraz daha şeffaf hale getirip gördüğünüz gibi daha etkili tasarımları kısa bir sürede gerçekleştirebiliyorsunuz. Peki sizin aradığınız şey burada çizgiler ve şekiller ve çerçevelerden farklıysa ne yapmanız lazım? Arama çubuğunu kullanmanız lazım. Ancak buradaki videoyu ayırdıktan sonra ve çerçeveyi sildikten sonra çerçeveler sekmesinde gösterelim ve ardından kelimelerimize geçelim. Çerçeveler sekmesinin tümünü gör sekmesine tıklıyorum ve gördüğünüz gibi karşıma birden fazla çerçeve çıkıyor. Örneğin burada laptop ekranı şeklinde bir çerçeve var veya mobil bir cihaz çerçevesi mevcut. Bunu da kenara koyalım. Burada birbirinden farklı harf şekillerinde, numerik şekillerde ve farklı çerçeveler görüyorsunuz.
Biraz önceki kullandığımızda sildiğimizde bir çerçeveydi. Bir de klasik yuvarlak bir çerçeve ekleyip tasarımımıza ekleyelim ve çerçeveleri de görelim. Bu çerçevelere bildiğiniz gibi fotoğraf ve video yükleyebiliyoruz. Fotoğraflar sekmesine geldim ve burada öneriler kısmındakini işleyelim şu an. Tümünü gör diyelim. Gördüğünüz gibi bir takım fotoğraflar karşımıza çıktı. Buradaki sihirli öneriler kısmı bizim eğitimle ilgili daha önce bir arama yaptığımız için bize eğitimle ilgili önerilerde bulunan bir sekme. Örneğin buradaki fotoğrafı alıp bilgisayar ekranımıza sürükledik. Gördüğünüz gibi bilgisayar ekranımızda fotoğraf yüklendi. Kırp sekmesiyle yine bu şekilde gözükmesini istediğim kısımları ayarlayıp bitti şeklinde ayarlayabiliyorum. Örneğin buradaki fotoğrafı da yuvarlak çerçevemize ekleyelim. Gördüğünüz gibi tek bir sürükleme işlemiyle çerçeveye fotoğrafımız yüklenmiş oldu. Şimdi buradaki mobil cihaz çerçevemize de bir video ekleyelim. Videolar sekmesine gelip son kullanılanlara bakalım. Örneğin biraz önceki videomuzu kullanabiliriz veya bu tarz farklı bir videoda mobil cihazımızın ekranına ekledik. Ancak gördüğünüz gibi bizim gözükmesi gereken kısmımız çerçevede gözükmüyor. Yine kırp sekmesine tıklayıp burada gözükmesini istediğimiz kısmı ayarlayıp bitti diyelim ve nasıl gözüktüğüne şimdi bir bakalım. Gördüğünüz gibi kısa bir sürede bir tasarım yapmış olduk. Videolarımızı, fotoğraflarımızı çeşitli çerçevelere ekleyip kullanabilmiş olduk. Şimdi bunları silelim. Çerçeveler kısmında bitirelim. Bu da bu kısımda şimdilik dursun. Buradaki çizgimizden de bir tane daha kopyalayıp burada 2 ile 3'ün arasına getirelim. Şimdi bileşenler sekmesinin arama çubuğunu kullanmaya geçelim. Bileşenler kısmının arama çubuğunu kullanırken kullanmak istediğiniz grafiğin aklınıza gelmiş olması lazım. Örneğin ben bir eğitim tasarımı yapıyorum ve eğitimle alakalı benim aklıma bir defter ögesi geliyor ve defter bileşeni kullanmak istiyorum ve bunu Canva'nın hazır bileşenlerinden kullanmak istiyorum. Bunun için bileşenler sekmesine gelip defter şeklinde bir aratma yapmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi görseller kısmına da tıklayalım. Sadece bileşenlerin çıkması için. Gördüğünüz gibi birbirinden farklı defter bileşenleri hazır bir şekilde karşımıza çıktı. Yine burada ücretsiz olarak gözüken elementler Pro versiyonunu kullanmasanız da, yani Canva'nın ücretsiz versiyonunu kullanıyor olsanız da tasarımlarınızda kullanabileceğiniz bileşenlerdir. Bunlardan örneğin bu tarz bir grafik ekleyip tasarımda buradaki yuvarlağın üstünde kullanmak istiyorum diyelim. Burada anlatmak istediğim bileşenler kısmına tasarımınızla ilgili ne kadar uygun bir kelime yazarsanız tasarımınız o kadar profesyonel olacaktır. Çünkü grafik tasarımdaki amacımız metin kısmını düşürerek grafiklerle, elementlerle bir şeyler anlatmaktır. Bu yüzden bileşenler en çok kullanılan grafik tasarım ve Canva sekmelerimizden biri.
Şimdi benim sıklıkla kullandığım kelimelere gelelim. Örneğin ok şeklinde bir anahtar kelimeyi sıklıkla tasarımlarımızda kullanırız. Gördüğünüz gibi ok yazdığımızda karşımıza ok bileşenleri geldi. Biz buradan bir ok seçip bu şekilde lobiden bir ok çıkarıp bu kısma dikkat çekebiliriz. Burada birbirinden farklı ok bileşenleri var. Tabii ki bu okların da rengini değiştirme imkanı bize veriyor Canva. İstediğiniz renge getirebilirsiniz. Okları da çok sıklıkla kullanacağız. Bunun için görmenizi istedim. Bu şekilde döndürüp kullanabilir. Konumlandırma, şeffaflaştırma ayarı yapabilirsiniz. Ve döndür sekmesiyle yatay olarak döndür, dikey olarak döndür işlemleri yapabilirsiniz. İkinci kelimemiz fırça kelimesi. Fırça kelimesi sayesinde fırça darbeleriyle elde edilmiş gibi gözüken bileşenler karşınıza çıkacaktır. Örneğin buradaki lobi eğitimin arkasındaki şekli silelim ve bir fırça izi ekleyelim yerine. Örneğin bu tarzda bir fırça izi ekledim. Metnimin arkasına getirdim. Gördüğünüz gibi buradaki defter kitaba benzeyen bileşen buradaki fırça izinin gerisinde kaldı. Bunun için fırça izine tıkladıktan sonra konumlandır diyorum. Geriye alıyorum. Bu sayede buradaki defterin de gerisine gelmiş oldu. Bu fırça izini örneğin büyütüyorum. Rengini beyaz yapıyorum. Gördüğünüz gibi karşımıza bu şekilde bir fırça iziyle elde edilmiş grafik tasarım oluşmuş oldu. Fırça izini kullanabilirsiniz. Örneğin buradaki fırça izine bakalım. Bu zikzaklı bir fırça izi. Bunu da bu şekilde boydan boya uzatıp konumlandır deyip en geriye alabiliriz. Ve bu şekilde bir fırça izi kullanabiliriz. Genelde thumbnaillerde kullanılıyor. Örneğin buradaki çerçevemizi silelim. Bu şekilde fırça iziyle metnimizi, görselimizi ayırmış olduk. Örneğin bu kısma da farklı bir tasarım ekleyebilirsiniz. Fırça izini bu şekilde tasarımınızı geliştirmek için kullanabilirsiniz. Şeffaflığını bu şekilde azaltıp arkasına bir görsellik kazandırmak için de kullanabilirsiniz. Bu şekilde geriye al diyerek çerçevemi de geriye getiriyorum ve buradaki oku ve fırçayı siliyorum. Üçüncü göstermek istediğim kelime gradyan kelimesi. Gradyanlar birden fazla renk içeren bileşenlerimizdir. Bunları örneğin buradaki fırça izini silelim. Bu şekilde bir gradyan ekleyip tasarımımızın arkasına getirebiliriz. Konumlandır deyip tekrar geriye alalım ve bu şekilde büyütelim. Gördüğünüz gibi gradyanımızın renklerini seçme imkanı da veriyor ve bir gradyan şu an 3 renkten oluşuyor. Örneğin biz beyaz, sarı ve kırmızı renklerinde Bir gradyan istiyorsak 3 renkten oluşan bu şekilde bir gradyan elde edebiliriz. Bunu da bu şekilde uzatıp fotoğrafımızın arkasından da geçirebiliriz. Veya bu tarzda bir gradyan ekleyip tasarımlarımızda kullanabiliriz. Az önceki karelerin yerine bu tarzda gradyanlar da ekleyebilirdik. Veya bunu bu şekilde köşeye koyup büyüttükten sonra konumlandır deyip en geriye alıp bir arka plan rengi haline de getirebiliriz. Renk değişimini de yapmamızı sağladığı için gerçekten gradyanlarda arka plan için tercih edilen bir bileşen. Buradan şeffaflığını da kısıp farklı bir renk elde edebiliyorsunuz. Örneğin sıfırı alalım. Gördüğünüz gibi normal bir grafik tasarımken biraz daha arttırdıktan sonra biraz daha ışıklandırılmış gibi gözüküyor. Gradyanları da arka plan rengi için veya burada görsellik kazandırmak için kullanabilirsiniz. Bunların tabii gerçek tasarımlar yaparken nasıl kullanıldığı hakkında daha detaylı bilgiye sahip olacaksınız. Gradyanlarımız da bu şekilde. Buradaki gradyanımızı da kaldıralım veya bu şekilde bir köşeye getirip konumlandır deyip bunu da en arkaya getirelim ve ardından bir kez öne tıklayıp buradaki metnin önüne gelmesini sağlayalım ve gradyana tıklayıp şeffaflığını azaltıp bu şekilde bir etki kazandırabiliriz. Bunu da siliyorum ve buradaki yuvarlakları da siliyorum. Şimdi göstermek istediğim kelime konfeti kelimesi. Konfeti kelimesi sayesinde bir kutlama tasarımı yapıyorsanız, bir müjde veriyorsanız konfeti kelimesini kullanabilirsiniz. Örneğin bu tarzda bir kutlama konfetisi seçelim ve buradaki defterlerimizin üstüne getirebiliriz. Veya fotoğrafımızın üstüne getirip bu şekilde dikkat çekmesi için animasyonlu bir konfeti ekleyebiliriz. Veya indirim kısmına getirip burada bir etki kazandırabilirsiniz. Veya hareketli olmayan konfetileri de bu şekilde tasarımlarınızın üstüne getirip konumlandır deyip geriye alabilirsiniz. Veya en önde de kullanabilirsiniz. Nasıl tercih ediyorsanız tasarımlarınız için çok sık kullanabileceğiniz anahtar kelimelerden biri. Buradan konfeti anahtar kelimesini de inceleyip tasarımlarınızda kullanabilirsiniz. Örneğin bunun şeffaflığını azaltalım ve konumlandır deyip geriye alalım. Yazılarımızın arkasından geçmesi için. Gördüğünüz gibi bu şekilde arka planda akan bileşenlerin olduğu bir konfeti tasarlamış olduk. Burada bir de animasyonlu anahtar kelimesi değil sıfatını göstermek istiyorum size. Animasyonlu yazdıktan sonra aradığınız anahtar kelimeyi girerseniz bu şekilde buradaki konfeti gibi hareket eden bileşenleri görebilirsiniz. Örneğin animasyonlu ok yazarsak tıklayalım ve görsellere tıklayalım. Karşınıza buradaki konfeti gibi hareket eden ok işaretleri çıkacaktır. Hatırlarsanız biraz önceki ok işaretimiz sabit bir ok işaretiydi. Örneğin buradaki animasyonlu oku seçelim ve döndürelim. Gördüğünüz gibi bu sayede animasyonlu bir ok elde etmiş olduk. Burada birbirinden farklı animasyonlu bileşenleri kullanabilirsiniz. Örneğin bunu da lobi eğitim kısmına getirelim. Animasyonlu sıfatı bu işe yarıyor. Size animasyonlu hareket eden bileşenler sunuyor. Örneğin animasyonlu konfeti yazalım. Gördüğünüz gibi bu defa sadece hareket eden konfetiler karşımıza çıkıyor. Bunlardan herhangi birini kullanabilirsiniz. Örneğin animasyonlu kalem şeklinde bir aratma yapalım. Bakalım animasyonlu bir kalem bileşeni var mıymış? Gördüğünüz gibi bu şekilde animasyonlu bir kalem varmış. Animasyonlu araba şeklinde bir arama yapalım. Gördüğünüz gibi animasyon içeren bir araba grafiği de karşımıza çıktı. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Animasyonlu sıfatıyla aradığınız anahtar kelimeyi de aratabilirsiniz. Şimdi ışık demeti isimli anahtar kelimeyi girelim. Gördüğünüz gibi burada ışık demetleri içeren elementler çıkıyor. Peki biz bunları nasıl kullanacağız? Örneğin bu ışık demetini seçtim. Gördüğünüz gibi çok bir anlam ifade etmiyor ve bu haliyle çok da güzel bir element değil. Ancak siz bunu tasarımınızın tamamına yayarsanız aynı gradyanda yaptığımız gibi ve konumlandır deyip en arkaya gönderirseniz gördüğünüz gibi bu şekilde bir etki kazandırıyor. Bunun renklerini değiştirelim. Örneğin siyah olan kısmı mor renge çekelim. Gördüğünüz gibi bu haliyle daha etkili bir element oluyor. Bunun şeffaflığını genelde bu şekilde kısıp da kullanabiliyoruz. Nasıl gözünüze hitap ediyorsa o şekilde kullanabilirsiniz. Bizim buradaki yazılarımız da beyaz renkte olduğu için yazılarımız için çok uygun bir element olmadı. Beyaz kısmı da örneğin sarı renge getirelim. Bu şekilde biraz daha tasarımımızla uygun bir renk oldu. Gördüğünüz gibi ışık demetini kullanabilmek için nasıl kullanıldığını bilmemiz gerekiyor öncelikle. Örneğin bunu seçelim ve tasarımımızın boyutunca getirelim. Konumlandır deyip en arkaya alalım ve rengini beyaz renklerde tercih edip şeffaflığını düşürelim. Gördüğünüz gibi ışık demetlerini bu şekilde kullanabiliyoruz. Işık demetleri de bazı tasarımlarımızda kullandığımız güzel bir bileşen. Şimdi göstermek istediğim diğer kelime bulanık nokta anahtar kelimesi. Bu kelimeleri göstermemin sebebi sizin defter, kalem, araba gibi direkt aklınıza gelmeyecek kelimeler olması ve çok sık kullanılıyor olması. Bunları Canva eğitimi almayan bir kişi genellikle kullanmaz. Çünkü bu kelimeleri yazmayı ve bu kelimeleri kullanmayı bilmez. Bunun için bunları anlatıyorum. Bulanık nokta anahtar kelimesine tıkladık. Görseller dedik.
Gördüğünüz gibi karşımıza biraz daha aşağıya indikten sonra bulanık noktalar çıktı. Bu noktalar ne işe yarıyor? Örneğin buradan sarı renkte bir bulanık nokta ekleyelim. Gördüğünüz gibi tasarımımıza bir ışık demeti gibi etki veriyor. Örneğin burada fotoğrafımızın defterimizin arkasına getirip biraz daha büyütelim ve konumlandır deyip arkaya gönderelim. Gördüğünüz gibi bu sayede burada bir ışık varmış gibi gözüküyor. Siz bunu alıp metninizin önüne getirip konumlandır deyip geriye de alabilirsiniz. Şu an zaten gerideymiş. Bunun noktamıza tıkladıktan sonra şeffaflığını da bu şekilde kısabiliriz. Bu sayede eski haline göre daha iyi bir tasarım elde edebilirsiniz. Köşelerde ışıklandırma için, hafif rötuşlar için bu noktaları kullanabilirsiniz. Bu sayede daha profesyonel gözüken grafiklere sahip olacaksınızdır. Bulanık noktalar bu işe yarıyor. Renk renk bulanık nokta yazdığımız zaman karşımıza çıkıyor. Konumlandır deyip bunu da geriye alalım ve bu şekilde bir bulanık noktada tasarımımızda kullanmış olalım. Şimdiki göstermek istediğim anahtar kelime aslında animasyonlu gibi bir sıfat. 3D yazdıktan sonra aradığınız kelimeyi girebilirsiniz. Örneğin 3D insan çok sık kullanılan bir bileşen. 3D insan yazdığınızda gördüğünüz gibi 3 boyutlu insan bileşenleri karşınıza geliyor. Örneğin buradaki 3 boyutlu bileşeni seçip tasarımımızda kullanmaya çalışalım. Bunu tutalım, döndür deyip yatay olarak döndürme işlemi uygulayalım ve küçültüp buradaki tasarımı ve rakamları gösteriyormuş gibi bir grafik oluşturalım. Gördüğünüz gibi metnimizin de arkasında olduğu için güzel bir tasarım hamlesi oldu. 3 boyutlu bir bileşen de kullanmış olduk. Bunlardan herhangi birini kullanıp tasarımlarınıza renk katabilirsiniz. Örneğin bu tarzda konuşan iki insanın bileşenini de bu kısma getirip konumlandırabilirsiniz. 3 boyutlu bir bileşen elde etmek için örneğin 3 boyutlu bir grafik daha burada karşımıza çıkmış. Bunu kullanabilirsiniz. Bunlardan herhangi birini kullanabilirsiniz. Örneğin 3D işaret eden şeklinde bir anahtar kelime girerseniz bir yerleri işaret eden insan görselleri veya ok işaretleri görebilirsiniz. Kullandığımız grafikte gördüğünüz gibi burada karşımıza çıktı. Örneğin bunu kullanıp bu şekilde buradaki rakamları gösterme işlemi yine yapabilirsiniz. Şu an çok fazla bileşen kullandığımız için tasarımımız kalabalık duruyor. Ancak benim amacım burada size bileşenleri göstermek olduğu için kullanıyorum. Bunlardan herhangi birini kullanıp tasarımınızda renk katabilirsiniz. 3D sıfatı sayesinde buradaki parmağı örneğin bu şekilde kullanıp buradaki grafiği silelim. Bu şekilde kullanıp 3 boyutlu bir görselde elde etmiş olabilirsiniz. Bunlardan Herhangi birini kullanabilirsiniz. Ders bittikten sonra 3D sıfatıyla istediğiniz kelimeleri de arayabilirsiniz. Buradaki bileşenimizi de silelim. Bu haliyle şimdilik kalsın. Bu kısımda kullanabileceğiniz bir diğer özellik firmaların logolarını bulmak. Örneğin Instagram logosunu istiyorum. Ben bunu Google'dan Instagram logosu bulup Canva'ya aktarıp kullanmak yerine bu kısma Instagram logo şeklinde bir anahtar kelime girersem gördüğünüz gibi Instagram logosu karşımıza çıkmış olacak ve sosyal medya hesaplarının çoğunun logosu karşımıza çıkacak. Veya siz Facebook logo şeklinde kendiniz de aratabilirsiniz. İlla Instagram yazmanıza gerek yok. Bu şekilde firmaların logolarını da kullanabilirsiniz. Tabii ki her firmanın logosu yok. Ancak çok bilinen firmaların gördüğünüz gibi logolarına Canva'nın hazır bileşenlerinde ulaşabiliyoruz. Örneğin bu Facebook'u da bu kısımda konumlandıralım. Diğer göstermek istediğim kelime zigzag anahtar kelimesi. Zigzag anahtar kelimesi sayesinde karşınıza bu şekilde zigzag edilmiş çizgiler çıkacaktır. Bunları da tasarımlarınızda kullanabilirsiniz. Tasarımlar dersimizde de kullanacağız. Örneğin bu zigzagı ekledik. Tasarımımızın bu köşesine getirdik. Rengini de beyaz renge getirip burada kullandık. Gördüğünüz gibi tasarımımıza güzel bir etki kazandırdı. Diğer göstermek istediğim kelime sıvı kelimesi. Sıvı kelimesini yazdığımızda ve görsellere tıkladığımızda gördüğünüz gibi karşımıza sıvı ile alakalı kelimeler çıkacaktır. Buradaki benim göstermek istediğim ve genellikle kullandığım bileşen buradaki köşe sıvılarıdır. Bu köşe sıvılarını seçip buradaki köşelerde yer verebilirsiniz. Konumlandırdık, geriye alalım. Defterimizin gerisinde de akabilir, ilerisinde de akabilir. Buradaki defterimizi silelim. Bu şekilde bir köşe sıvısı ayarlayalım. Bundan bir tane daha kopyalayıp diğer köşeye getirip döndürelim. 180 dereceye getirdikten sonra burada da kullanabiliriz. İki köşeye de bir sıvı eklemiş olduk bu sayede. Gördüğünüz gibi sıvı kelimesi sayesinde de bu şekilde hareketli sıvılar elde edip tasarımlarımızda kullanabiliyoruz. Örneğin bu kısma da bu şekilde dairesel hareket eden sıvı bileşenleri ekledik ve diğer kullandığım yöntem bu şekilde sağa ve sola doğru hareket eden sıvıları yazılarımın üstünde kullanıyorum. Örneğin buradan 1, 2, 3 yazan kısma bu şekilde hareketli bir sıvı ekleyebiliriz. Bunu konumlandır deyip rakamların gerisine veya ileriye al sekmesiyle rakamlar ve bu arkadaki dikdörtgenin arasına alabiliriz. Bunları da bu şekilde kullanabilirsiniz. Profesyonel hamlelerden bir tanesi.
Şimdi son olarak gölgeyi göstermek istiyorum. Gölgeyi göstermek için buradaki bileşenleri siliyorum. Buradaki yazımız kalsın. Ok işaretimizi silelim. Bunları da silelim. Şimdi buradaki grafiğimiz durabilir. Bu kısma gölge yazıp Enter'a basıyorum. Bunu fotoğraflar kısmına da yazabilirsiniz. Fotoğraflar kısmına gelip gölge yazalım. Gördüğünüz gibi karşımıza siyah gölgeler çıkacak. Bu gölgeler ne işe yarıyor? Bizim ürünümüzün 3 boyutlu gözükmesini ve sanki bir gölgesinin varmış gibi gözükmesini sağlıyor. Örneğin fotoğraflar sekmesinden bir salata fotoğrafı bulalım. Arka planı silinmiş bir salata fotoğrafı gördüğünüz gibi. Bu salata fotoğrafının buradaki bileşenleri de siliyorum. Gölgesiz bir şekilde koyduğunuzda gördüğünüz gibi karşınıza böyle bir grafik çıkacaktır. Kötü mü? Değil. Ancak arkasına bu şekilde bir gölge yerleştirirseniz sanki bu cismin gölgesiymiş gibi gözükecektir. Şeffaflığını kısabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Ancak bu gölgeleri de bu şekilde kullanabilirsiniz. Bunu sildim. Bileşenler sekmesine geldim. 3D insan şeklinde yine anahtar kelime arattım. Ve örneğin burada iki konuşan insanı seçtim ve bu şekilde konumlandırdım. Bu gölge olmadığı takdirde biraz yavan bir tasarım olacaktır. Ancak bu gölgeyi ayaklarının altına getirirseniz sanki buraya basıyorlarmış gibi gözüken bir grafikte elde edebilirsiniz. Gölge kelimesi son kelimemdi. Biraz uzun bir ders oldu. Bu yüzden bileşenleri son kısma bıraktım. Çok önemli bir sekme. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki derste görüşmek üzere.